Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün yeni yüklediğim videonun ayarlarına YouTube Studio'dan bakmak istedim. Ve bir de ne göreyim. Neredeyse on dakikalık video sadece ortalama elli dokuz saniye izlenmiş. Ben de bunun nedenini araştırmak istedim. Ve abonesi neredeyse benim abonemin ee, dokuz katı olan bir çocuğa sordum ve bana bunu söyledi.
Montaj yap.
Ben de bunun ne demek olduğunu araştırmak istedim. Ve neredeyse herkesin yaptığı gibi YouTube amcamıza sordum. Ama bir anlamadım. Çünkü çok saçma anlatıyorlardı. Ben de kendim yapmaya çalıştım ve buldum. Neyse, bu konuyu geçelim ve esas videomuzun konusu olan en iyi mobil oyunlara gelelim. Evet, gerçekten çok güzel oyunlar buldum. Yine ottan oyunlar koymadım. Esas videoya geçmeden önce şunları söylemem gerek arkadaşlar. Discord sunucumuz açıklamada. Genellikle akşamları aktif oluyorum. Hatta bazen olmuyorum bile. Discord'la fazla ilgilenmiyorum. Ve on gigabayt interneti on beş günde bitirdim. Nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum. Oysa ki sadece oyun oynadım. Sadece oyun. Evet, ses sıkıntısı var biliyorum ama mikrofondan kaynaklı, çünkü bir mikrofonum yok. Çünkü bir mikrofonum yok. Ve bu videonun montajı gerçekten çok uzun sürecek. Böyle videoları haftada bir atarım. Çünkü montajda gerçekten çok uzun sürüyor. Anladınız. Kesinlikle üşenmiyorum. Evet, o zaman ilk oyunumuza geçelim. İlk oyunumuz Gartic nokta i o. Yani Gartic nokta i o da diyebilirsiniz. Veya direkt Gartic dediğin arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Oyun hem offline seçeneği yok. Yok, offline seçeneği var arkadaşlar. Sahte internette oynayabiliyorsunuz. Minecraft mantığı. Ee, veya arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Gerçekten online seçenekte veya tanımadığınız oyuncularla beraber oynayabiliyorsunuz. Oyunda ya bir oyun karakteri, ya bir hayvan, ya başka bir oyun karakteri ya da ev çizebilirsiniz. Ki ev çok basit olur. Ama bazen biraz e, şey rol yapan arkadaşlarımız çizeceği şeyin direktmen ismini yapıyor. Mesela şöyle. Evet, gördüğünüz gibi çizim çok güzeldi. Övme, övmenize gerek yok. Teşekkürler. Bu kadar alkış yeterli. Dediğim gibi online ve offline seçeneği olan bu oyun ücretsiz. Tamamen ücretsiz. Gidin oynayın arkadaşlarınızla. İkinci oyunumuz Raft. Evet, yine mobil oynama seçeneği olan bu oyun. Online ve offline seçeneklerde oynanabiliyor. Ama galiba online sadece bilgisayardan oynanıyor. Galiba, emin değilim. Bu oyunda yine Google Play'de ücretsiz bir şekilde ve eğer ben bu oyunu nereden biliyorum diyorsanız, ya bir yerden hatırlıyorum çıkaramıyorum diyorsanız, bu oyunu Enes Batur oynadı. Gördüğünüz gibi şu an Enes Batur oynuyor ama bilmem kaç yıl önce.
Evet, bu arada söylemeyi unuttum. Like atıp abone olun. Yani videonun o her zaman sonunda söylüyorum. Baktım sonuna doğru kimse gitmiyormuş. Evet, bu beni üzdü. Ama iyi bir şey var. Like atıp abone olabilirsiniz. Herhalde üç dakika izledim bu video. Şu an kadar üç dakika kayıt yapmışım. Gerçekten ama bunun montajı bir saat sürdü. Üşenmemi katarsanız iki saat. Neyse, bir diğer oyunumuza geçelim. Minecraft. Evet, çoğu kişinin oyunu ismini bile söyleyemediği bu oyun gerçekten çok güzel ve yılların oyunu. Yılların derken gerçekten yılların. Oyun bir ara yasaklandı gibi bir muhabbet oldu. Ben tam bilmiyorum, o dönemlerde Minecraft'ı fazla bilmiyordum. Ama oyun gerçekten çok güzel. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Oyunun trailer'la gerçeği arasında çok farkı var. Şu an trailer'ını görüyorsunuz. Gayet güzel köylüler, kediler falan böyle uçmalı uçmalı. Böyle değişik şekilli şukulu. Ama oyun gerçekten güzel. Ama oyunun eksi yönleri arkadaşlar. Şimdi oyunda bir yer çekimi var. Gördüğünüz gibi. Ama aynı zamanda yer çekimi yok. Yani yer çekimi hem var hem yok. Gerçekten çok kötü. Ben grafikleri küp küpe yani. Zamanının oyunu diyeceğim. iki bin on birde mi? on ikide mi? Şu an acayip sallıyorum. İşte bayağı eskiden yapıldı. beş yıllık. yedi. Evet arkadaşlar, bir listemizin sonuna geldik. Bu ilk böyle acayip montajlı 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 fontajlı bir şey oldu. Fontajlı ne ya? Neyse arkadaşlar, e, bu videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Videonun ortasında söylemiştim. Videoyu elimden geldiğince beş dakika yapmaya çalışacağım. Görüşürüz.